Merhabalar, hoş geldiniz sevgili Aslan Burcu. Umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Aslan olan arkadaşım, her hafta olduğu gibi yine ben burç burç kahve falı ve tarot açılımlarımla her gün horoskop astroloji kahvem kanalındayım. YouTube'dayım efendim. Dilerseniz Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Dilerseniz, beğenirseniz videolarımı, hype'lerseniz, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz sevgili aslanlar. Sizler sayesinde büyüyüp keşfete düşme şansını elde etmiş olacağım. Bu motivasyonum için de aslında çok önemli sevgili aslan burçları. Uzun bir zamandır sizlerle birlikteyiz. Beni hiç yalnız bırakmadınız. Ayrıca teşekkür ediyorum. Herkese sevgilerimi gönderiyorum efendim. 16 Şubat haftası için ben bu videoyu çekiyorum. Size özel. Evet Aslan Burcu, sana özel yorumlayacağım. Niyetin niyetim olsun diyerek ben kapattım fincanı ve siz değerli dostum için yorumlamaya başlıyorum sevgili Aslan. Evet, Güneş, Ay, yükselen Aslan Burcu, değerli dostum, değerli arkadaşım. Evet, sizlere de göstermek istiyorum falınızı efendim. Dilerseniz kanalıma üye olabilirsiniz, katıl üyesi olabilirsiniz. Evet sevgili Aslan. Sizler de gördünüz. İsterseniz katılabilirsiniz kanalıma. Askı çıkmış ama askıda kalan kararlarınız mı var? Özellikle şu an ailenizle mi ilgili, eşinizin ailesiyle mi ilgili ya da bu bir evlilik, bir boşanmayla da alakalı olabilir. Ama sizi gerçekten derinden etkileyen bir konu. Belki de çalışıyorsanız iş yerinizle ilgili. Hayatınıza şu an önem verdiğiniz çok önemli bir mesele bu. Önemli bir karar aşamasındasın aslında ve bu askıda kalan karar artık askıda kalmıyor. Bu karar artık bu hafta veriliyor. Çünkü çok zorlanmışsın. Çok uzun zamandır düşünüyorsun bu karar almak için. Artık hafifleme zamanı, yüklerini bırakma zamanı gelmiş. Belki de bu evlenme olabilir ya da bir evlilik kararı ya da bir boşanma kararı da olabilir sevgili Aslan Burcu. Sana yapılanlar var aslında. Bu yaşamış olduğun ilişkide ya da evlilikte böyle bir zorluk yaşadınız mı partnerinizle ya da eşinizle? Zorlanmalar var gibi.
Ama yapan kişinin de yanına kalmıyor ve bu hafta bu kişiyle ilgili haberler geliyor size. Onun yaşamından böyle haberler alacaksınız. Maddi ve manevi kayıplar çok ağır gelmiş sana. Geçmişte sevgili Aslan Burcu kayıplar vermişsin. Ama çok büyük bir kapı, demirden bir kapı açılıyor sizin önünüzde. Artık bu kapıdan içeri gireceksin. Çünkü anahtar da elinde. Bu maddi kaybı toparlıyorsun artık kendini maddi olarak. Sürpriz bir de teklif alacaksınız. Yani şu an işinizden ayrılmayı düşünüyorsanız ya da aşk hayatınızı bitirmeye çalışıyorsanız bu bir aşk teklifi de olabilir, bir iş teklifi de olabilir. Ve güzel bir teklif, sürpriz bir teklif olacak ve bu değişim olumlu yansıyacak hayatınıza. Yani yanınızdaki partner değişiyor gibi sevgili Aslan Burcu. Uzun süredir mi ayrılık düşünüyorsunuz? Çünkü bu ayrılık biter bitmez. Yani bu bağınız koptuktan sonra hemen başka biri var hayatınıza girecek kişi. Yani çünkü eski bağlar bitmiş sizde. Yeni bir bağ kuruyorsun. Gerginlik var ama bu gerginlik yaşadığınız kişi aile bireyleri mi, iş ortamı, patron mu, ortaklık mı, arkadaş çevrenizde mi gerginlik yaşıyorsunuz? Ve bu gerginliği bitirme kararını almanızın nedeni o alandan ayrılmanız. O alanı terk etmeniz. O evi, o işi, belki de okulunuzda öğrenciyseniz okul değişikliği de olabilir. Ya da eğitiminize ara verme. Yeni bir eve taşınma, yeni bir ev alma da olabilir. Ama o alandan artık ayrılıyorsunuz. Çünkü gerginlik istemiyorsunuz artık hayatınızda. Güvenmek istiyorsun. Kime güvenmek istiyorsun şu an? Ayrıldığın kişiyle tekrar bir araya mı geldin sevgili Aslan Burcu? Uzun zamandır bu kişiye güvenmeli miyim? Bu kişiye güven duymalı mıyım? Düşüncesi içerisinde misin? Bunlar tabii genel yorumlar sevgili Aslan Burcu. Şu an kişisel bir bakım yapmıyorum biliyorsunuz. Merak etme, güven duygun artacak bu kişiye. Yani kendisini güvendirecek bu hafta yapacağı jestlerle, hediyelerle, davranışlarla ve sözlerle için ferahlayacak. Artık ona rahatça güvenip içini açabileceksin. Yani pişman olmuyorsun sevgili Aslan Burcu geri dönüşle.
Bir plan değişikliğine gitmişsin. Özellikle bir davayla ilgili, bir mahkemeyle ilgili sevgili Aslan Burcu. Vazgeçişlerim var aslında. Ama yeni bir avukat mı bulacaksınız? Yeniden bir dosya açtıracaksınız. Bir Yargıtay'da mı bu dosya? Değişiyor aslında bir şeyler artık, biliyor musunuz? Yeniden hakkınızı arayacaksınız. Yeniden dosya açtıracaksınız. Kaybedilmiş olabilir ama bir şans daha var gibi sizin için. Bir kredi mi çektiniz ya da çekeceksiniz, başvuru mu yapacaksınız? Bu krediden cevap geliyor size. İnsanların konuşamadıklarını konuşuyorsun sevgili Aslan Burcu. Çekindikleri bir mesele var bulunduğunuz yerde, evde mi, işte mi, okulda mı, sosyal çevrenizde mi, neredeyseniz, şu an beni nereden dinliyorsanız kalabalık bir yer gibi burası. Ve bu insanlar konuşamıyorlar, dertlerini anlatamıyorlar gibi. Onların sesi olacaksın sevgili Aslan Burcu, en öndesin. Çünkü sen konuşuyorsun, konuşturuluyorsun. Bu hak sana tanınıyor. Hayatınızdaki kişi sizi seviyor mu, sevmiyor mu? Böyle bir endişe içerisinde misin? Sizsiz kalamaz ki, sizsiz kalmak istemiyor ki bu kişi. Sadece sevgisini gösteremiyor, ilgisini gösteremiyor. Artık duygularını açacak, bunu sözleri ve davranışları taşıyacak bu kişi. Belirsizlik bitiyor hem onda hem sende. Eminsiniz birbirinizden. Evlilik şansınız da var. Değerlendirebilirsiniz bu haftayı. Hırsızlık olayı mı yaşadın ya da bir kayıp mı yaşadın sevgili Aslan Burcu? Bu kayıpsa, maddi ya da manevi bir kayıpsa onunla ilgili çok güzel bir haber alacaksınız. Bulunuyor bu kayıp. Sevgili Aslan Burcu, zamanı gelmiş çünkü. Bu kayıpla ilgili de çok güzel, bakın postacı çıkmış, çok güzel bir haber var. Koşarak geliyor size. Beklediğim paralar varsa bir para haberi, o da gelebilir. Derin bağlar kuruyorsun bu hafta. Gözleriniz o kadar belirgin, o kadar dikkat çekici ki bu hafta sevgili Aslan Burcu. Çevrenizdekiler gözlerinizi konuşabilirler sizin. Böyle tanınmış kişilerle tanışacaksınız. Sosyal çevrenizde hep böyle tanınmış kişiler var gibi. Ve o kişiler sizin gözlerinizden daha çok etkilenecekler. Gözleriniz çok şey anlatacak.
Eski iş yerinizden de size güzel bir haber var. Para mı alacağınız var. Alacağınızı alabilirsiniz bu hafta ya da haklarınızı. Operasyon geçireceksiniz de inşallah bu operasyon çok güzel geçecek. Korktuğunuz gibi olmayacak. Çok hızlı bir şekilde iyileşme söz konusu olabilir. Sizi düşünen biri var sevgili Aslan Burcu. Acaba size arasam mı, mesaj atsam mı, adım atsam mı gibi böyle düşünüyor bu hanımefendi ya da beyefendi. Gizli böyle bir alanda gibi. Kendini gizliyor bu kişi. Böyle yani mesajlar ya da telefonlar alabilirsiniz. Kendisini gizleyen birisi. Şu an açığa çıkmak istemiyor. Sizi takip ediyor. Ama tanıdığınız birisi sevgili Aslan. Tanımadığınız birisi değil bu kişi. Daha önce görüşmüşsünüz ama reddetmişsiniz bu insanı. Hatta kötü de bir ayrılık yaşanmış aranızda. Tartışma olmuş. Eğer mahkemeye başvurmayı düşünüyorsanız hangi konuyla ilgili, hangi olayla başvurursanız şansınız oldukça yüksek. Sevgili Aslan, teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun. Dinlediğiniz için hala şu dakikaya kadar buradaysanız, videomdan ayrılmadıysanız ne mutlu bana. Evet sevgili Aslan Burcu. Sadece gözlerinizi kapatın. Niyetinize odaklanın lütfen. Sadece niyetinizi düşünün. Ve ben de sizin için yorumlamaya başlıyorum. Ben çok keyif alıyorum. Videoları çekerken, sizlere ulaşırken, sizlerin ruhuna dokunurken sevgili aslanlar, sizler de keyif alıyorsunuzdur umarım. Evet sevgili Aslan Burcu, beğenmeyi, hypelemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerseniz de katılabilirsiniz. Kanalıma katıl üyesi olabilirsiniz. Evet, bir bekleyiş içerisinde gibisin. Neyi bekliyorsun? Beklediğin şey geliyor. Hem de o kadar hızlı geliyor ki çok hızlı gelişmeler var hayatında. Hızlı haberler, mesajlar alacağın bir zaman dilimindesin. Bu niyetinle ilgili artık enerji olumluya dönmüş. Artık pasif değil, hızlı hareket eden bir düzen içerisindesin. Yani şu an kiminle görüşmek, buluşmak, konuşmak, iletişim kurmak istiyorsan o davete, o buluşmaya iştirak ediyorsun. Güzel bir ortama davet ediliyorsun. Güzel gelişmeler ve güzel konuşmalar oluyor bu niyetinle ilgili.
Bir buluşma gerçekleşiyor aslında. İletişim kurmak istediğiniz kişi ya da kişilerle olumlu sonuçlanacak bir durum var aslında niyetinizle ilgili. Evet, her şey biraz böyle ani gerçekleşebilir, hızlı olabilir. Siz bile şaşırabilirsiniz bu duruma ama güzel gelişmeler var. Adımlar atılıyor hayatınızda. Yani şu an hadi konuşalım, görüşelim dediğiniz bir konu ya da bir kişi varsa hemen sonuç alınabilir. Yani size geri dönüş yapılabilir. Buluşma sağlanabilir. Güzel, sıcak gelişmeler yaşanabilir. Yani beklediğin mesaj varsa çok yakında alabilirsin. Yani şu an sessiz bir yaşamın varsa, durgun bir yaşamın varsa bu sessizlik artık bitiyor. Yani kapım hiç çalınmadı bu konuyla ilgili. O kişi kapımı çalmadı diyorsan bir anda kapın çalınabilir. Yüzle konuşmak istediğin o kişiyle de yüz yüze görüşme şansı elde edebilirsin. Ya da bir ortamda da karşılaşabilirsin. Yeni bir davet var size. Güzel bir davet. Şaşırmayın lütfen. Çünkü herkes o masada olacak gibi. Güzel, hoş bir ortam sizin için. Heyecanlı bir zaman. Sabırsızsınız oldukça zaten bu konuyla ilgili o haberi aldıktan sonra. Her şey aniden, ani haber, mesaj ve ani bir buluşma. Peş peşe olan olaylar ve heyecan iyice yükseliyor. Hızlı başlayan bir niyet aslında bu sizin için. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Haftaya yeniden görüşürüz. Videolarımı paylaşabilirsiniz dilerseniz farklı platformlarda. Hoşçakalın efendim. Saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.